Duvarlar yetmiyor bizi ayırmaya bilesin. Bu parmaklıklar, bu demir kapılar, bu hava, inan. Bazen bir yumrukta yıkacak kadar güçlü, bazen bir serçe kadar güçsüzsem bir nedeni vardır. Hangi, hangi zorluğu yenmemiş insanoğlu? oğlu? Hele taşıyorsa içinde bunca sevgiyi. Güzel günler zorlu duraklardan geçer sevdiğim. Damla damla birikiyor insan. Damla damla sevgili. Bir gün, bir gün akıp gideceğiz hayata. Duvarlar yıkılacak, açılacak bütün kapılar. Bilesin. Benim yüreğim sensin şimdi. Seni vurur durur. Ve yine damla damla çoğalıyorsun içimde.